Testo üç yüz on altıya üç soğutucu gaz dedektörü, e, kutu açılışı. Cihazı aldığınızda öncelikle kutusunun içerisinden çıkan malzemeler, cihaz kullanma kılavuzu, kalibrasyon protokolü, cihazın ana ünitesi, iki adet batarya, filtre ve sensör. Cihazın sensörü bu şekilde gelmektedir. E, depolama esnasında kullanım ömrü azalmasın diye bunu sizin takmanız gerekiyor. Kullanma kılavuzu içerisinde dokuzuncu sayfada sensörün nasıl takıldığı anlatılmaktadır. Videonun devamında da ben size göstereceğim. Aynı zamanda aynı kullanma kılavuzunun da altıncı sayfasında cihazın algılayabildiği soğutucu gazlar yazmaktadır. Testo üç yüz on altı üç soğutucu gaz dedektörlerinin ilk kurulumu. E, cihaz kutusunun içerisinden çıkan sensörü cihazın öncelikle yuvasına takmanız gerekiyor. Cihazın sensörünün ayrı gelmesinin nedeni depolama esnasında ömrünü azaltmaması içindir. E, bunu bir makas yardımıyla keserek öncelikle cihazın içerisindeki bu sensörü çıkarıyoruz. Şu şekilde sensör çıkmaktadır. Sensörümüzü şu şekilde probun ucundaki hazneyi döndürüyoruz. Burada üç tane ayak vardır. Aynı şekilde sensörde üç ayak vardır. Bunları tam denk gelecek şekilde sensörü yerleştiriyoruz. Daha sonrasında ise hazneyi kapatıyoruz. Bu haznenin üzerinde bir de filtre vardır. Bu filtrenin yedekleri setin içerisinde gelmektedir. Zamanla kirlenme, tozlanma gibi durumlarda bunu bir cımbız veya tornavida yardımıyla çıkartıp yedeği kullanabilirsiniz. Bir de cihazın pilini takmamız gerekiyor. Bunun için bir tornavida, tornavida yardımıyla şuraya bastırıp kapağı kaydırıyoruz. İçerisinden çıkan pilleri gösterildiği gibi yerleştiriyoruz. Tekrardan kapağı yerine koyup sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Cihazın pillerini taktıktan sonra açma kapatma tuşuna basarak cihazı açıyoruz. Cihazın göstergesi ışıklı bar şeklindedir. Gaz seviyesine göre artıp azalmaktadır. Ayrıca cihazda iki adet de hassasiyet seviyesi vardır. Cihazı ilk açtığınızda şu an olduğu gibi öncelikle sensörü ısıtıp ortama alıştırıyor. İki tane hassasiyet seviyesi var dedim. High ve low şeklinde. Bunlar arasında geçişi açma kapatma tuşuna kısa basarak yapabiliyorsunuz. High ile low arasındaki fark ise cihaz high seviyesinde, yani açılış seviyesinde low'a göre sekiz kat daha Yüksek bir hassasiyete sahiptir. Bunun amacı ilk açtığınızda ortama girdiğinizde en düşük seviyede bir gaz dahi olsa cihaz bunu algılaması içindir. Eğer hemen ortama girdiğinizde bir seviye yükselmesi veriyorsa bu sefer low'a basıp cihazı daha düşük bir seviyeye almanız gerekiyor. Böylece noktasal olarak kaçaklarınızı bulabilirsiniz. E, lütfen cihazı kullanırken sensörün ucunu temas ettirmeyelim. on milimetre yani bir santimden fazla yaklaştırmamıza gerek yoktur. Cihazın sensörü yüz saat ömre sahiptir. Yani sürekli çalışma halinde yüz saat ömre sahiptir. Yedek sensör ve yedek filtreleri yine Testo Merkez'den temin edebilirsiniz.